Arkadaşlarım, bugünkü protestomuz Başbakan Erdoğan'ın açıklamış olduğu sözde demokrasileşme paketindendir. Her gün okullarda okutulan andımız kaldırılarak terör örgütünün isteği yerine getirilmiştir. Bir bakın Allah aşkına. Andımızda aşağılayıcı, küçültücü söz var mı? Andımızdan PKK ve yandaşları, bir de başbakan ve kurmayları rahatsız olmuştur. Soruyorum sizlere, Türk'üm demek suç mudur?
Bize göre değil.
Eğer suçsa buyurun. İlk önce Ülkü Ocakları Başkanlığı olarak ben Türk'üm.
Ne mutlu
Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Demokratikleşme paketinin mimarı İmralı'dır. Zaten Öcalan demiyor mu? Sizi oraya ben getirdim. Sevgili Gölbaşlılar, şimdi sabırsızlıkla bekliyoruz. Acaba öbür pakette APO'ya af var mıdır? Yoksa İstiklal Marşı'nın kaldırılması mı? Türk milleti olarak Türkiye'ye yapılan bu saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Hepinizi saygılarımla selamlıyor, andımızı hep birlikte okumaya davet ediyorum. Arkadaşlar hep beraber.
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden. Özümden. Çok sevmektir. Çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığım bu yolda. Açtığım bu yolda. Gösterdiğim bu hedefe. Gösterdiğim bu hedefe. Durmadan yürüyeceğime and içerim. Durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığın Türk varlığına armağan olsun. Varlığın Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Apo'nun bizleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun bizleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun bizleri yıldıramaz bizleri.
Apo'nun
Gelecek AKP gidecek, adımız gelecek. AKP gidecek, adımız gelecek.
Basın açıklamamız saat